Bak, neler neler getirdim ben küçük hanımıma. Aa, beğenmedin mi yoksa?
Yemeyeceğim.
Neden?
Yemek yiyince hanımım kızıyor bana.
Bak kurabiyeler yaptım. Meyve suyu da var.
İstemiyorum.
Kuzum benim. Kahvaltıda da bir şey yemedin. Bak açlıktan halsiz düşeceksin sonra.
Üzülme Tontiş teyze.
İyi o zaman. Hadi birkaç lokma ye de sonra ne istersen yaparız.
Gerçekten mi? Ne istersen mi?
Yemeğini yemek şartıyla bir de hanımımı kızdırmayacağız. Ona göre bir şey seç.
Yaşasın, buldum bile.
Neymiş o?
Dışarı çıkalım.
Olmaz. Hanımım uyanırsa, bizi bulamazsa.
Çok güzel değil mi?
Hem de çok.
Saklambaç oynayalım mı o zaman?
Olmaz. Çok gürültü yaparız.
O zaman yemeyeceğim ben.
Peki olur ama önce yemek sonra oyun.
Bir kere oynayalım sonra yerim.
Öyle mi küçük hanım? Peki öyle olsun.
O zaman ilk önce sen say, ben saklanayım.
Ben mi? <laughs> Peki öyle olsun bakalım. Hadi başlıyorum. Bir, iki, üç. Eyvahlar olsun.
Sürpriz!
Sus, hadi çık dışarı şimdi uyanacak.
Kızmaz, seviyor seni dedin. O yüzden yattım yanına. Çünkü ben de onu seviyorum.
Ay neler oluyor burada? Ah! Ne işi var bunun burada?
Hanımım çok çok özür dilerim. Ee, çocuk çok sıkıldı da saklambaç oynayalım dedik. Kaşla göz arasında buraya çıkmış.
Senin saçların ne güzel. Tıpkı anneminkiler gibi.
En güzel anne sensin. En güzel saçlar seninkiler. Keşke benim saçlarım da büyüyünce böyle olsa.
Mis kokulum. Seninkiler çok daha güzel. İpek saçlım benim.
Ne oldu? Neden üzüldün ki?
Ah kuzum benim.
Sevmeyeyim mi?
Çabuk götür onu buradan.
Hadi kalk kurban oldum.
Ama sevecektim.
Hadi.